Merhaba sevgili gençler. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Sıfırdan matematik kampımızın ikinci videosu, ikinci günüyle karşınızdayım. En son geçen derste toplama, çıkarma, çarpmayı yapmıştık. Bölmeden bahsetmiştik. Şimdi harfli ifadelerde 4 işleme geçiyoruz. Yavaş yavaş tane tane gideceğiz. Ve bu video, benim bu çekeceğim videoların hepsi TYT, KPSS, DGS, bütün matematik içeren sınavlar için geçerli. Hepsinin temelini oluşturuyor. Bilginiz olsun. Şimdi harfli ifadelerde toplu 4 işlem. Birinci işlemimiz toplama işlemi. Bence bilmelisin. Neyi bilmelisin? Aynı tür, yani aynı harf veya üsse sahip terimler kendi içinde toplanılabilir. Bak mesela burada ne diyor? 3x ve 5x diyor. İkisinde de x var değil mi? Aynı harf var. Bu ikisini toplayıp çıkartabilirim ben. Bir sıkıntı yok. 3x artı 5x şu demektir. 3 tane x var, 5 tane daha x var. Bunlar toplanırsa 8 tane x yapar. 8x yapar. Şimdi baktığımızda 2a, 4b ve 3a. Burada a ve b birbirinden farklı olduğu için biz bu iki ifadeyi birbiriyle toplayamayız. Ama şu a, bu da a. O zaman biz şu iki ifadeyi ne yapabiliriz? Kendi içinde toplayıp çıkartabiliriz. 2a burada var. Önünde artı var. 3a da burada var. 5 tane a benim elimde kaldı. Ama işlem bitmedi. 2a ve 3a'yı toplayıp sen 5a yazdın ya yerine. 4b'ye ne oldu? O da artı 4b olarak yanında kaldı. Cevap 5a artı 4b. Yani matematikteki bir soruyu çözerken illa bütün hepsi birbirine toplanacak, bütün şıklar tek sayı olacak diye bir kaide yok. Eğer böyle bir ifade görüyorsan cevap 5a artı 4b'dir. Bu kadar. Bunu bileceksin. Şöyle aynı renkle yazalım. 5a artı 4. Sonrasında aşağıya baktığımızda şurayı artı olarak düzeltelim. X artı y artı 2x artı y. Şimdi burada bakacağız. Kaç tane kimden var? Bir harfin önünde herhangi bir şeyi sayı yazmazsa burada her zaman gizli bir 1 vardır. Aslında matematikte her yerde gizli bir 1 vardır. İlerleyen videolarda da bahsedeceğiz. Mesela 3 tam sayısı aslında 3 bölü 1'dir. Ama bir sayıyı 1'e böldüğünde kendisini verdiği için biz 3 bölü 1 yazmayız da ne yazarız? 3 yazarız. Buna dikkat edelim. Şurada dursun kutucuğumuz. Sonrasında şimdi Burada 1x var. Bu x'e toplanabilecek 2x var. 1x, 2x daha 3x yaptı. Bir tane y burada var. Bir tane y burada var. Artı 2 tane y yaptı. Bu kadar. Toplamış olduk işlemimizi, yazdık. 7 Manisa artı 2 Niğde artı 5 Manisa. Gençler Manisa ile Manisa'yı toplayabilirsin. 7 Manisa 5 Manisa daha 12 Manisa yapar. 2 tane Niğde oldu? O da tabii ki ifadenin yanında kaldı. 3xy, 5xz, 2xy. Burada da çok güzel bir ifademiz var. Baktığın zaman sadece xy, xy. Bunlar aynı. Kalıp halinde hepsi aynı olacak. Hani şunu diyebilirsiniz hocam burada x var, burada x var, burada x var. Şu an o beni ilgilendirmiyor. Ben aynı tür ifadeleri toplamayı öğreniyorum. 3 tane xy, 2 tane xy, 5 tane xy yaptı. Artı şuna dokunan bir eleman yok. 5 tane xz olarak elimize gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Çıkarma işlemine geçelim. Bence bilmelisin. Bilsen iyi olur. Parantez varsa önüne gelen işareti aslında dağıtmış oluyorsun. Yani matematikte aslında baktığınız zaman çıkartma işleminden ziyade ikinci sayının işaretini değiştirip toplama işlemi yapıyoruz biz. Yani 5 eksi 2 demek 5 eksi artı 2 ifadesi olmuş oluyor. Bu şekilde bir mantık var. Hemen devam edelim işlemimize. Mesela yani 5x eksi 2x. Yani bu şu demek. 5 tane x'ten 2 tane x'i çıkart. Ne kalır gençler? 3 tane x kalır. Lütfen harfli ifadelerde şu x'leri buraya yazmayı unutmayın. 5 eksi 2 3, x de yanında kalıyor. <clears throat> Şimdi bakın parantezde bir ifade var. Dikkat edelim, bu eksiği dağıtacağız. Şuraya dağıtacağız. Şuraya dağıtacağız. Peki hocam bu ne oluyor? Bu önünde gizli artı olduğu için gençler ve artı çarpmada biliyorsunuz etkisiz eleman hiçbir şeyi değiştirmez. O yüzden bunu kale almıyoruz. Hiçbir şekilde gerek yok. İfadeyi baştan yazacaksınız. Yani soldan sağa doğru yazıyorum. 3a artı 4b'ye biz dokunmadık zaten. Şimdi biz bu eksiği dağıtacağız ya. Artık parantezi kaldırabilirsiniz. Eksi ile a'yı çarparsam eksi a, şuradan göstereyim. Şöyle çarptım. Eksi ile de 2b'yi çarparsam Eksi 2b bulundu. Şimdi bakalım aynı türden ifadeler varsa birbirinden toplayıp çıkartma işlemi yapacağız. 3a'dan 1a'yı çıkartırsak gençler şurada gördüğünüz üzere 2 tane a kalır. Burada da bir artı 4b'miz var. 2b'yi çıkartırsak 4'ten 2 çıktı. 2 artı 2 tane b. Yani cevabımız 2a artı 2b oldu. Şuraya güzel yazalım. 2a artı 2 tane b. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde bakın parantezi de atacağız. Hop hop. Bunun önünde bir şey yok. Dursun. Yani x artı y kaldı. Şurasını aynen yazdım. Artık yeni işlemim eksi x. Şurası da artı y şeklinde olacaktır. Bakın gençler dikkat edelim. Şöyle göstereyim. Artı x yani artı 1x. Burada da eksi 1x var. Bunlar birbirini sıfırlar. Hiçbir şey kalmaz yani. Toplama işlemindeki etkisiz eleman sıfır kaldığı için yazmıyoruz. Ama burada bir tane y var. Bir tane daha y var. Toplarsam iki tane y yaptı. Bu kadar. 4m eksi 3n kalsın. Şimdi burada artı 2m var. Eksiyi önüne koyarsam eksi 2m olur. Burada artı n var. Eksiyi önüne koyarsam eksi n olur. Bakalım kimler toplanır, kimler çıkartılabilir? 4 Manisa'dan 2 Manisa'yı ancak çıkartabilirim. Çünkü aynı harf. 2 tane Manisa kalır. Ha, buraya dikkat. Şimdi farklı renkte göstereyim. Eksi 3 Niğde, eksi 1 Niğde. Eksiler borç demiştim. 3 borcun var. 3 Niğde kadar borcun var. 1 Niğde kadar daha borcun gelirse 4 Niğde kadar borcun olur. Bak 4 Niğde borç. Eksi 4'ten. Bu kadar. Karıştıranlar bu şekilde yapabilir. Şunu sildim, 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 sildim. Şunu da sildim. Heh. Sonra A eksi B artı C bu dursun. A eksi B artı C dursun. İkinci ifadede eksi A olacak. Eksi B olacak. Son olarak eksi C ile eksiyi çarparsam dikkat. Artı C olacak. Giden var mı gelen var mı toplayalım bakalım. Bakın artı 1A eksi 1A. Hop hop güle güle. Eksi B ama burada da eksi B var. Ha. Eksi 1B borcum var. Eksi 1B daha borcum var. Eksi 2B borcum var. Artı C param var. Artı C param var. Artı 2C kadar param var. Unutmayınız. Yani son sorumuzun da örneğimizin çözümü bu oluyor. Şöyle ben size cevapları renkle göstereyim.
İşte bu. Devam. Çarpma işlemindeyiz gençler. Bence bilmelisin. Sabitler çarpılır. Sabitler dediği, hocam sabit ne ya? Bunu çok duyacaksın. Sabit sayılar. Sabit sayı demek aslında matematikte. 3, 5, eksi 5, eksi 2 gibi. <clears throat> Harfler ise yan yana yazılır. Eğer parantez varsa dağıtacaksın tek tek. Hemen göstereyim. 3x çarpı 4. Yani burada sadece 3 ile 4 çarpılabilir yan yana olduğu için. 12, x de kalır. Daha düzenli yazmış oluyoruz. Sağ tarafa baktığımızda şimdi bak 2 ile 5 çarpılır. 10. A ile de A çarpıldı. A üzeri 2 yaptı. Bunu üslü sayılarda detaylıca bahsedeceğim. Sadece şimdilik şunu bil. 2 tane aynı harf çarpılırsa harfin üzerine 2 yazıyorsun. 3 tane çarpılırsa harfin üstüne 3 yazıyorsun. Bu da üslü sayılar bilgisi. Şu an detaylı girmeyeceğiz. Sadece bir ön hazırlık olmasını istedim. Aşağı indim. Bak parantez var. X artı 2, x artı 3 çarpmış. Önce geliyorsun. Birinci harfi baştaki birinciye götürüyorsun. X ile x'i çarptım. X kare. Sonra bunu birinciyi ikinciye götürüyorsun. 3x artı 3x. Birinci ile işimiz bitti değil mi? Birinciyi de attık. Şimdi ikinciye geçtik. İkinciyi birinciye götürüyorsun. Artı 2x. İkinciyi en son ikinciye götürüyorsun. 3 kere 2 artı 6 yaptı. Yetmez. Burayı biraz toparlayalım. Nereye toparlayalım? Şunu şöyle şuraya toparlayayım. Şimdi bak aynı tür ifadeler toplanır demiştik ya. X kare. Bu ifadenin içinde başka x kareli bir şey var mı? Yok. Bundan mütevellit x kareyi yazıyorsun. Ama bak dikkat et. 3x var, 2x var. Bunu toplaman lazım. 3 tane x, 2 tane x daha artı 5 tane x yaptı. Artı 6. Başka bir sabit sayı yok zaten. Bunu da bu şekilde yanına yazarsın. İşte üçüncü ifademizi çözmüş olursun. 2, üçüncü ifademizin cevabı bu olur. Tamam mıdır? O şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi şunu şöyle gösterdik dağıtımını zaten. Silelim. Sonra biz bu ifadeyi, bu kardeşi alıp buraya monte edelim şöyle güzelce. Cevabımız burada kalsın. Devam. X eksi 1'in parantez karesi. Gençler parantez kare ne demekti? Üstte açıklamıştım. Aslında bu alttaki sayıyı iki kere yazıp çarpıyoruz. Yani x eksi 1 ile x eksi 1'i çarp demek. Hadi dağıtalım. Birinci ile birinci x kare.
Şöyle yazalım. Hiç güzel olmadı. Evet. X kare. Birinci ile ikinci eksi 1x. Sonra ikinci ile birinci eksi x. İkinci ile ikinci artı 1. X kare duruyor. Burada iki tane borcum var. Eksi 2x artı 1 şeklinde cevabımızı bulduk. Bu. Hemen dağıtıma devam. 2a kare eksi 2, hatta bunu şöyle yapalım gençler. Bir saniyenizi alayım. Hop, aşağı devam edelim. Dağıttım. 2a kare yaptı. 2a ile de eksi b'yi çarparsam eksi 2ab oldu. Bak ne yaptım? Önce işaretini yazdım. Sonra sayıyı yazdım. Harfleri de yan yana yazdım. Sonra burada AB oldu. En sonda da eksi b kare oldu. Toparlanacaklar var mı bakalım. 2a kare kalsın. Bir tane var ondan. Şurası, hatta farklı bir renkte göstereyim. Daha açıklayıcı olur. Eksi 2 tane AB. Artı 1 tane AB. Şöyle düşün. 2 tane AB borcun var. Bir tane AB paran var. Elinde 1 AB'lik borcun kalır. Eksi B kare de yanında kaldı. Yani cevabımız şu şekilde bulunmuş oldu. Bu. Bunu da sana bırakıyorum. A artı 2'nin karesini. Şurada yaptığım gibi yapabilirsin. Devam. Bölme işlemi. Harfli ifadelerde bölme yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok güzel bir şekilde yapacağız. Bence bilmelisin. Hadi bakalım. Sabitler ve harfli kısımlar sadeleştirilir. Hocam sabit sayı. Sayı yahu sayı. Sayıları sadeleştiriyorsun kendi içinde, yani bölüyorsun. Harfleri de varsa kendi içinde bölüyorsun. Bakalım. 6x'i 3'e böl demiş. Şimdi gençler 3'ün bölebileceği sadece 6 var. O yüzden 3'ü 3'e böldüm 1, 6'yı 3'e böldüm 2. Yani yukarıda 2x kaldı, aşağıda 1 kaldı. Bu 1'in bir anlamı yok. Sadece 2x bu kadar. Sağ tarafa geçtiğimde ise 8a kare bölü 4a. Şimdi önce ne yapıyorum? 4'ü 4'e böldüm 1, 8'i 4'e böldüm 2. Sayılardan 2 kaldı. Hatta 2 bölü 1 yazayım ben. Sonra düzeltiriz onu. Şimdi burada da gençler a kare. Bakın a kare ne demek biliyor musunuz? A çarpı a demek. Altında da bir tane a var gençler soruda. Bu bir tane a bir tane a'yı yemez mi? Ha, bir tane a kaldı. Yani 2 yanında bir tane a kaldı. O zaman benim işlemim ne olmuş oldu? Sadece 2a olarak bulundu. Bu kadar.
Alttakinde bakın şu sıfırları silebilirsiniz. Bu özgürlüğe sahipsiniz. X'ler aynı değil mi? Götür. Y'ler aynı. Götür. 2 kaldı artık 2 bölü 1'in 2 olduğunu söylemiyorum. Bir de yanında sadece Z kaldı. Hocam bu 2'nin yanındaki Z harfi neden buraya yazdınız? Neden aşağıya yazmadınız? Çünkü gençler nerede kaldıysa oraya yazılır. Bakın pay kısmında kaldı. Yukarıda kaldı. Yukarı yazacaksın. Aşağıda kalsaydı aşağı yazacaktık. Bunu unutmayalım. Lütfen. Şöyle sildik ve geçtik. Yandaki örnekte ise 12x eksi 6 bölü 2 demiş. Burada kalp metodu yapabiliriz. Şöyle bir kalp yapayım. Kalp metodunu çok seviyorum ben. Şuradan bir kalp, hop şuradan bir kalp yapıyoruz. Yani burada ilk başta sanki 12x bölü 2 arada eksi var. 6 bölü 2'ymiş gibi düşünüyoruz. Tek tek bölebilirsin. 12x'i 2'ye böldüğünde 6x yapar. Aradaki işareti unutma. 6'yı da 2'ye böldüğünde anam babam 3 yapar zaten. Bu şekilde yapabilirsiniz. Devam. Rasyonel sayılarda 4 işlemdeyiz şimdi. Buradan bir temel girelim. Toplama ve çıkarma. Rasyonel sayılarda toplama veya çıkarma yapılırken öncelikle paydayı eşitlememiz lazım. Paydalar eşitse zaten çok rahat olacağız. Paydalar eşitse direkt olarak sayıları toplayıp çıkarabilirsiniz. Mesela 3 bölü 2 artı 4 bölü 2 gibi bir şey derse zaten paydalar aynı ya. Payda kalsın. Payları toplarsın 7 bölü 2 dersin. Bu arada pay payda ayrımını yapamayanlar için hemen bir not şuraya çıkarayım. A bölü B ifadesinde A dediğimiz arkadaş pay, B dediğimizde payda oluyor. Bunu da lütfen aklımızın önemli bir köşesine kazıyalım. Ardından paylar toplanır, çıkarılır. Paydalar eşitlendikten sonra sonuç sadeleştirilir demişiz. Mesela yani ne diyor? 3 bölü 4 artı 2 bölü 5. Bak 4 ve 5. Yaz çapraz 5'i buraya, yaz buraya çapraz 4'ü. Tersine yazabilirsin. Paydalar 20'de eşitlenecek. Peki ne yapacağız şimdi? 5 ile 3'ü çarpacağız. 15 bölü 5 ile 4'ü çarpacağız. 20 artı 4 ile 2'yi çarpacağız. 8 bölü 4 ile 5 çarpacağız. 20. Şimdi paydalar aynı ya. 20. Payları toplayabilirsiniz. 15, 8 daha 23 yapacak. Bu kadar gençler. Bu şekilde. Mesela yanındaki soruda da şuraya 3, buraya 2 yapabilirsiniz. 3 kere 3 9 bölü 3 kere 2 6 artı 2 kere 1 2 bölü 3 kere 2 6. 9 ile 2'yi topladın 11. Payda zaten aynı sabit olarak kaldı. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Şu örneği de size bırakacağım. Ödev olarak yaparsınız. Soldaki örneği ben yapayım. Şimdi 6 ve 4. Burada şunu düşünebilirsiniz gençler. Buraya 4, buraya 6 yazmak yerine bu sayılar daha acaba küçük bir sayıda eşitleniyor mu? 6 ve 4'ü ortak bölen, daha doğrusu ortak çarpanı 12 var. Burayı 2 ile genişletirseniz 12 olur payda. Burayı da 3 ile genişletirseniz payda 12 olur. Şimdi 5 kere 2 10 bölü 6 kere 2 12 artı 3 kere 1 3 bölü 4 kere 3 12 13 bölü 12 şeklinde sonucumuzu buluruz. Çarpmaya gelelim bir de rasyonel sayılarda çarpma işlemeye. Çarpma yaparken payları kendi içinde çarpıyoruz. Paydaları kendi içinde çarpıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. En son sadeleşme varsa sadeleştiriyoruz. Hemen 2 kere 1 hop 2 bölü 3 kere 7 21. Bitti. Eksi 2 eksi 3 çarptım. Artı 6 bölü 5 kere 8 40. Burada bir sadeleşme yapabilirsiniz. Her ikisini de 2'ye bölersem kalır 3, kalır 20. Olay biter. 1 kere 1 1. 6 kere 4 24. Buraya geldim. Artı 2 eksi 1 eksi 2. 17 kere 4 ne yapar? 40, 24, 28, 68 yapması lazım. Hemen bir sadeleşme yapabiliriz. 2'yi 2'ye böldün şurada eksi 1. 68'i 2'ye böldün. 34 şeklinde bulabiliyoruz. Bu da bu şekilde bir olaydı. Bölme işlemimizde anlatalım. Rasyonel sayılarda bölmede gençler her zaman için birinci aynen kalır. İkinci ters çevirip çarpıyoruz. Aslında yani bölme işlemi diye bir şey yok gibi düşünebilirsiniz. Mesela yani birinci ifade, ikinci ifade. Her zaman için hani bölme işleminin öncesinde yazan birincidir, sonrasında yazan ikincidir. O zaman birinci aynen kalsın. Şunu silelim. 2 bölü 5 aynen kalıyor. Çarpı koyuyorsunuz. İkinciyi hop takla attırıyorsun. 5 bölü 1. Sonra çarpıyorsun. Hatta bak altlı üstlü ifadelerde, pay ve paydalı ifadelerde aynı sayı varsa silebilirsin. Kısa yol. Burada yani 5 ile sadeleştirmiş olduk. 2 kere 1 2, 1 kere 1 1, 2 bölü 1'den 2 olmuyor. Hemen birinci ifadem eksi 2 bölü 3 çarpı ikinciyi takla attırıyorum. 1 bölü 3 değil de 3 bölü 1. Pıt pıt gittiler. Eksi 2 olarak cevabım geldi.
Yine 2 bölü 7 aynen kalsın. Çarpı 4 bölü 9 diyelim. Burada sadeleşen herhangi bir şey göremiyorum. Yukarıda ve aşağıda. O zaman direkt tak diye çarpacağız. 4 kere 2 8, 9 kere 7 63 şeklinde yapıştırmış olduk. Bu soruda sizde, hadi bakalım. Siz birazcık uğraşın ve yorumlara cevabı yazabilirsiniz. Çok da memnun olurum. Sadeleştirme. Sadeleştirmede de gençler olayımız tamamen şu. Hem pay hem paydayı ortak bölen sayı varsa ikisini de bu sayıya bölüyoruz ve sonucunu yazıyoruz. Mesela 10 bölü 20 demiş. Aslında buradaki işlem 10 ve 20 ikisi de 10'a bölünür ya. 10'u 10'a böl 1, 20'yi 10'a böl 2, bu kadar. 55 77 ikisi de 11'e bölünür. 55 11'in 5 katıdır. 77 de 11'in 7 katıdır. Bu kadar. 5 bölü 15. 5'i 5'e böldüm 1. 15'i 5'e böldüm 3. 28 bölü 35. İkisi de 7'ye bölünür. 7'yi 28'i 7'ye böldün 4. 35'i 7'ye böldün 5. Bu kadar. Sıra sende, göster bakalım gücünü. Bunlar da sadeleşmeleri sen yapabilirsin. Takıldıklarını yorumlarda sor. İçler dışlar çarpımı mis gibi, çok severim. İfadeleri çapraz şekilde çarpıp birbirine eşitliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? 6 ile x'i çarptım. 6x eşittir. 4 ile 3'ü çarptım. 12. Bu kadar gençler. Sonra diyorsunuz ki 6 ile neyi çarparsam acaba 12 yapar? Tabii ki de 2'yi. X eşittir 2 olarak geliyor. Burada da 2a ile 3'ü çarparsak 6a eşittir. 24 ile de 5'i çarparsak ne yapar? 120 yapar. 6 ile neyi çarparsak 120 yapar? Tabii ki de 20'yi diyoruz. Buradaki içler dışlar çarpımlarımıza bakalım. Hemen bakın şurada gençler çapraz çarpıp eşitliyorum. 3 ile 5'i çarptığımda 15 eşittir. 6 ile de buradaki ifadeyi çarptığımda her iki terime de dağıtmanız lazım. Yani kaç terim varsa dağıtacaksınız. 6'yı 2x'e dağıttığımı düşünün. 12x. 1'e dağıttığımı düşünün. Artı 6. Bu kadar. Şu an sadece içler dışlar çarpımını gösteriyorum. Şimdi aşağıda basit denklemleri de göstereceğim. Denklemi şu an çözmeyeceğim.
15 3 kere 5 eşittir. 10 ile da 3y eksi 5 çarparsam 30y eksi 50 olarak yazarım. Şurayı da çarpalım. 2k artı 1 ile 3'ü dağıttığımda, çarptığımda yani 6k artı 3 olur. Eşittir diyeceğim. 1 ile 4k eksi 5'i çarpmak, bir sayıyla 1'i çarpmak aslında o sayıyı değiştirmeden yazmak demektir. Bu kadar. Bu da size bıraktım. Eren'in. Şu ikisi de yine sizde takıldığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Evet. İkinci günümüzün son kısmı basit denklemleri de anlatıyorum. Ve olayı şimdilik temel kavramlardan önceki temel matematik kısmımızı şimdilik bitiriyorum. Basit denklemlerde de gençler eşitliğin her iki tarafında da bir tarafta sayı, diğer tarafta harf, yani bilinmeyen olmalıdır. Eğer eşitlikte bir sayı veya harfi diğer tarafa göndermeye kalkarsak gittiğinde işaret değiştirir. Şöyle düşünün. Eşittir var. Bir yerden bir yere giderken mutluyken mutsuz oluyorsun veya mutsuzken şöyle göstereyim, hop mutlu oluyorsun. Öyle düşünebilirsin. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi x artı 3 eşittir 10 diyor ya. X burada. O zaman bu 3'ü onun yanına gönderelim. Ama giderken artı 3'tü ya bu. Mutluydu ya. Eksi 3 olarak gidiyor. İşaret değiştiriyor. O zaman x eşittir 10'dan 3 çıkardın. 7 olarak denklemin geliyor. Bu kadar. Aynı şekilde sağdaki örnekte de 3'ü gönderirsem x eşittir 10 artı 3'ten 13 olarak bulunmuş oluyor. 2x artı 5 eşittir 7 denkleminde de gençler, sayfayı kaydıralım. 5'i karşıya gönderdiğimizde şimdi 2x duruyor, eşittir. 7 var. Yanına artı 5 artı eksi 5 olarak geçecek. 7'den 5 çıktı. 2 oldu. Şimdi 2 ile neyi çarparsam 2 yapar. Yani x dediğim şey 1 olmuş oluyor. Bu kadar. 8x artı 40 80. 40'ı karşıya attım. 8x kaldı, eşittir. 80'den 40'ı çıkartacağız. Şimdi 8x eşittir. 80'den 40'ı çıkarttım. 40. Burada şöyle yapabilirsiniz. 3x ama 3x diyorum. Gözüm kaydı. 8'e neyi çarparsam 40 diyor ya. Burada aslında x'i bulmak, yani bilinmeyeni bulmak için eşitliğin her iki tarafı, dikkat edin dinleyin. Eşitliğin her iki tarafı harfin yanındaki sayıya, bilinmeyen yanındaki sayıya bölünür. Her iki tarafı 8'e böleceğiz. 8 8'i götürdü mü? Evet. X kaldı. Eşittir kaldı. 40 bölü 8. 48'e bölünür mü? Evet. 8, 16, 24, 32, 40. 5 katı. Bu kadar. X eşittir 5 diyoruz.
Şuradaki bunu size bırakıyorum. Bunu size bırakıyorum. Şu dağılımı göstereyim size. 2x artı 2 eşittir 10'muş. Buradan yapıp denklemi çözebiliriz veya şöyle düşünebilirsiniz. Size bir kısa yol. 2 ile sonuçta burada bir çarpma var ya, neyi çarparsam 10 yapar? Tabii ki de 5'i. Ha, yani benim x artı 1 dediğim şey 5 olacakmış. 1'i attın kardeşim karşıya. X eşittir 5 eksi 1'den 4 olarak geldi. Burada da mesela şimdi 3x var, 2x var. Burada ne yapacağız? Her zaman gençler küçük büyüğün yanına gider. Bayramdaki gibi düşünün. Bayramda küçükler büyüklerin ellerini öpmeye giderler. Burada da 3x mi küçük, 2x mi? 2x daha küçük ya. 2x 3x'in yanına gider. 3x duruyor. Tabii 2x giderken maalesef mutlu gidiyor. Şu an üzülerek geldi. İşaret değiştiriyor. Eşittir kaldı. Şimdi bak eksi 4 de mecburen 1'in yanına atmak zorundayız. Çünkü sol taraf doldu. Eksi 4 de 1'in yanına giderken şu an mutsuz ama mutlu olarak gidecek. 4 artı 1'den 5 olacak. Sağ tarafımız 5. Sol tarafımızda 3x'ten 2x çıkardık. 1x şeklinde oldu. Bir de şu rasyonelli ifadeyi çözeyim. Bunu da size bırakıyorum yine. Uygularsınız en azından güzel olur. 1'i karşıya attım gençler. X bölü 2 eşittir. 5'ten 1 çıktı. 4. Şimdi bak 4'ün altında gizli bir 1 var mı? Var. İçler dışlar yaparım. X kere 1 x eşittir. 4 kere 2 8 olarak geldi. Ve böylelikle ikinci günümüzün konu anlatımı ve sorularını bitirmiş olduk. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.